Selamun aleyküm arkadaşlar. Dilek'in Göz Nuru İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet, bugün harika bir model, harika bir yazma, harika bir gün. Evet, bugün kendi tasarımım bir yaprak çalışması yaptım. Hiçbir yerde görmediğiniz kendi tasarımım ilk defa benim kanalımda göreceksiniz. Umarım beğenir ve benimle denersiniz. Evet, yazmamın desenini göstereyim. Ardından hemen modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Bakın yazmam şöyle çiçek desenli harika bir yazma. Renk tonları da çok uyumlu. Evet, hemen modelimizin anlatımına geçelim. Öncelikle ben ayarlamamı yapıp hemen dönüyorum. Evet arkadaşlar, geriden beşinci zürafama döndüm. Şimdi burada daha çalışması yapacağız. Öncelikle hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Evet, bakın. Diğer yandaki zürafaya. Evet, bakın bu sırada dört zürafamız kaldı. Tekrar ilk baş zürafama ipimi geriye alıyorum. Evet, şimdi hemen yan zürafaya geçiyorum. Tekrar. Evet, hemen yine başa alıyorum ipimi. Evet, hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Evet, diğer zürafamızı yapmadan tekrar yaptığımız bu zürafanın içinden iğnemi batıp ipimi zürafanın sonuna doğru alıyorum. Evet, şimdi yaprak tasarımıma başlayalım. Öncelikle geçtiğim zürafanın içinden iğnemi battım ve buraya şöyle küçük bir tane zürafa yaptım. Tekrar yaptığım zürafanın içinden iğnemi battım ve yine ipimi üzerine aldım. Tekrar aynı zürafanın içinden batıyorum ve buraya yine bir zürafa daha yaptım. Tekrar yine ikinci sıra zürafamdan batıp ipimi üzerine aldım. Yine aynı şekilde üçüncü sıra zürafamızda yapalım. <clears throat> Evet, bu şekilde üç sıra tekli zürafamız çıktık. Tekrar başlangıç zürafamıza geri ipimizi alıyoruz. Bakın şöyle tam dik bir şekilde ipimi aldım ve tekrar aynı şekilde bakın buradaki yaptığımızın dörtlüsünü yapacağız arkadaşlar. dört sıra zürafa çıkalım. bir, iki, üç ve son olarak dördüncü zürafamızda çıktık. Evet. Şimdi tekrar yine başlangıç zürafamıza geri dönüyoruz. Evet, buradaki yaptığımız üçlü zürafayı bu tarafta da çıkıyoruz arkadaşlar. Evet, karşı tarafında yaptım. Şimdi şurada en üstteki zürafamızın içinden iğnemi batıp bakın ipimi şöyle çok e, sıfırlamadan, çok da e, gevşek bırakmadan ipimi üste aldım. Evet, hemen diğer ortadaki zürafanın içinden iğnemi battım. Yine aynı şekilde bakın çok e, bol geçmiyoruz. Tekrar bakın şuradakine. Evet, bu şekilde iplerimizi aldık. Tekrar bakın başlangıç noktamdaki zürafanın içine ipimi alıyorum. Evet. Şimdi atlattığımız iplerin arasından bakın şöyle aradan iğnemi aldım ve ipimi bu tarafa alıyorum.
Şöyle bir tane sık iğne daha yapıyorum. Evet. Şimdi küçük bir tane zürafa yapıyorum. Tekrar yaptığım zürafanın içinden iğnemi battım ve ipimi şöyle üzerine aldım. Bakın. <clears throat> Tekrar ipimizin içine geri iniyoruz. Evet, bir tane sık iğne yapıyorum. Şimdi yine aynı şekilde bakın bir tane zürafa daha yaptım. Tekrar yaptığım zürafanın içinden iğnemi batıp <clears throat> ipimi üzerine alıyorum. Tekrar aynı zürafanın içinden batıp bir zürafa daha yapıyorum. Ve tekrar bakın <clears throat> ikinci kat zürafanın üzerine ipimi aldım ve tekrar hemen başlangıç noktamıza geri döndüm. Evet, şimdi yine bir tane yine sık iğne yapıyorum. Tekrar bu yaptığımın üç e, sıra zürafa çıkacağım. Bakın şöyle birinci, ikinci zürafamı çıktım. Tekrar iğnemi batıp ipimi üzerine aldım ve son olarak üçüncü sıra zürafamı da yapıyorum. Tekrar üçüncü sıra zürafamdan iğnemi batıp ipimi üzerine alıyorum. Zürafa yapmadan hemen geri yuvamın içine geri dönüyorum. Evet, bu şekilde yaprağımızın bir kısmı tamamlandı. Hemen dibine bir sık iğne yaptım. Evet, karşı taraftaki hemen yanındaki boşluktaki ipimize geçiyoruz. Evet, e, şuradaki yaptığımızın aynısını üçlü olarak iki tane de buraya yapalım.
Evet, bakın buraya da iki tane yaprağımızın e, üçlü zürafa olarak çıktık. Şimdi arkadaşlar bakın şu taraftaki karşı tarafa ipimi şöyle zürafa geçiş gibi yapıyorum. Ve tekrar bakın şu buradaki boşluktan iğnemi batıp ipimi üzerine alıyorum. Yine aynı şekilde zürafamızı yapıyoruz. Bakın bir, iki ve üçüncü sıramızda çıkalım. Evet, üçüncü sıramızda çıktık. Bakın tekrar iğnemi battım ve ipimi üzerine alıyorum. Ve tekrar başlangıç noktamıza geri şöyle döndüm. Evet, bu taraftaki yaptığımızın aynısını bu tarafa da yapacağız. Ee, iki tane üçlü e, yaprak çıkacağız. Burada da üçten iki bir şeklinde tamamlayacağız arkadaşlar. Videom uzamasın, karşı tarafı da hemen yapıp dönüyorum. Evet, bakın arkadaşlar yaprağımı tamamladım. Çok zarif ve kibar bir yaprak oldu. Evet, alışılmışın dışında bir yaprak. Ee, kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Yanına da şimdi harika bir modelimiz var. Modelimizi de yapalım. Son haliyle de e, modelimizi tamamını göreceğiz. Evet, hemen bakın alt zürafama indim. Diğer hemen yanındaki zürafaya geçiyorum. Evet, burada oluşan zürafanın içinden tekrar iğnemi battım ve ipimi şöyle zürafanın sonuna doğru aldım. Şimdi aynı zürafanın içine iki tane zürafa yapalım. Bakın şöyle bir ve iki. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden iğneme battım ve ipimi şöyle başa aldım. Evet, hemen yanındaki zürafanın içinden iğnemi battım. Yandaki zürafaya geçtim. Şöyle daha rahat göstereceğim. Evet, yandaki geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi battım ve buraya bir zürafa daha yaptım. Evet, tekrar baştaki zürafanın içinden iğnemi batıyorum Ve ipimi tekrar başa aldım. Evet, tekrar hemen yan zürafaya geçiyorum. <clears throat> Evet, bir, iki, üç sıra oldu. Tekrar tam sayalım şöyle bir, iki, üç. Evet, bir tane daha ikili olarak dört sıra zürafa çıkıyoruz burada. Hani zürafa sayımızı ne artırıyoruz ne eksiltiyoruz. İkişerli olarak dört sıra. Evet. Hemen yan zürafaya geçtik. Ve geçtiğimiz zürafanın içinden tekrar bir zürafa daha artırarak bakın zürafa sayımız yine iki, bir, iki, üç ve dört sıra. Bakın şimdi ilk e, zürafanın içinden iğnemi battım. E, sıfırlayarak değil arkadaşlar, biraz geniş geçiyorum buraya. Modelimizin yuvasını oluşturuyoruz kuracağımız. Şöyle bakın toplamda on tane e, kirpik alacak şeklinde buraya kirpik dolduracağız. Tekrar bakın diğer zürafanın içine geçtim. İpim de az kaldı. Sonuna kadar <laughs> kullanacağım bu ipi. Evet. Bakın şöyle bir yuva oluşturdum. Ve şuradan zürafamızın içine batarak her bir alt zürafaya batarak zemindeki zürafaya ineceğiz arkadaşlar. Hemen modelimize geçelim. Evet, bakın her bir alt zürafaya batarak indim zürafamızın üzerine. Şimdi şöyle ipimi taktım, renkli ipimi. Şuradaki oluşturduğumuz yuvanın içinden iğneme battım ve ipimi buraya şöyle düğümlüyorum. Evet, ipimizi düğümledik. Şimdi buraya şöyle bakın arkadaşlar, tekrar yuvamın içine battım ve şuraya şöyle orta boy kirpik dolduracağız. Tam toplam on tane şöyle bir oldu.
İkinci kirpiğimizi yaptık. Tekrar bakın, üçüncü kirpimi yapıyorum. Evet, buraya toplamda on tane e, aynı boyda kirpikler olmasına dikkat edin. Toplam on tane dolduralım. Evet, on tane kirpiğimi doldurdum. Şimdi en son yaptığım kirpiğin içinden tekrar iğnemi battım ve ipimi üzerine aldım. Her bir kirpiğin içinden batarak zürafa yapacağız. Bakın bu şekilde. Evet, bu sıramızı da bu şekilde tamamlayalım. Bakın arkadaşlar, hepsinin üzerinden zürafa yaparak devam ediyoruz. Şöyle. Evet, son iki tane kirpimiz kaldı. Evet. Evet. Bakın hepsinin üzerinden zürafayla geçtik. Bakın şimdi tekrar şöyle tam sıfır şeklinde döndüm. Hemen diğer yan zürafaya geçiyorum. Ve geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi battım ve buraya bir zürafa daha yaptım. Tekrar ilk baştaki zürafamıza ipimizi geri alıyoruz ve geçtiğimiz zürafanın içinden tekrar iğnemi batıp buraya orta boy bir kirpik yapıyoruz. Tekrar hemen diğer yandaki zürafanın içine geçiyorum ve geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi batıp buraya bir tane daha zürafa yapıyorum. Evet, bakın ilk başta da iki idi zürafamız, ikinci sırada da iki. Tekrar İpimi başa alıyorum ve geçtiğim zürafanın içinden tekrar iğnemi batıp buraya bir tane daha kirpik yaptım. <clears throat> Evet, hemen yan zürafaya geçiyorum. Artık artırma işlemi bitti. Tek zürafamız kaldı. Kalan tek zürafanın içinden de iğnemi batıp ipimi üzerine aldım. Ve yine aynı şekilde buraya bir tane kirpik yapıyoruz. İki dolamayı unutmuyoruz bitiş noktalarında. Evet. Bu şekilde yaptık. Hemen buradan ipimi kesiyorum. Diğer rengime geçiyorum. Şöyle sarı rengimi aldım. Bakın hemen diğer zürafanın içinden iğnemi battım. bir iki doluyoruz başlarken. Evet. Diğer yandaki zürafaya geçiyorum. Geçtiğim zürafanın içinden tekrar bir zürafa daha yaparak zürafa sayımı ikiye çıkardım. Tekrar ilk yaptığım zürafanın içinden iğneme batıp ipimi başa aldım. Geçtiğim zürafanın içinden yine bakın bir kirpik yaptım. Evet, hemen yan zürafamıza geçiyoruz. Geçtiğimiz zürafanın içinden tekrar iğnemizi batıp buraya bir tane daha zürafa yaparak yine zürafa sayımızı iki şeklinde koruyoruz. Evet, tekrar ipimizi başa alıyoruz ve geçtiğimiz zürafanın içinden yine iğnemizi batıp buraya bir tane daha kirpik yaptık. Tekrar hemen yan zürafaya geçiyorum. Artık artırma işlemi yok. Tek zürafamız kalıyor burada. Tek zürafanın üzerine ipimi aldım ve buraya bir kirpik daha yapıyorum. Bitişlerde de iki dolamayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet. Bu şekilde iki renkle yapıyoruz. Tamam. Ee, hemen yine diğer rengi, hani e, vişne çürüğü gibi rengimizi tekrar bakın. Burada da başlayalım. Evet. Diğer kısımları da aynı şekilde tamamlayalım. En son e, kısmı da yaparken tekrar e, sizlerle yapalım arkadaşlar. Şuraya ekleme şekli var. Onu da göstereyim. Diğer kısımları yapıp hemen dönüyorum.
Evet, diğer kısmı da tamamladım. Arkadaşlar şurada on tane e, kirpik demiştim. on bir kirpik olacaktı. E, ben de yanlış yapmışım. on tane yapmıştım. on bir kirpik olacak. E, kesmedim tabii ki. Sonuna bir tane kirpik ekledim. Evet, e, siz yaparken on bir tane kirpik e, yapın. E, diğerleri aynı şekilde. Bakın en sonunda yaptım. Ve bakın e, şöyle bir, iki, üç, dört, beşinci zürafamıza şöyle burada modelimizi şöyle buraya ekliyorum ki modelimiz dönme yapmasın. Evet, harika bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Evet, bugünlük de modelimizin sonuna geldik. Şöyle modelimizi tamamını göstereyim. Bakın arkadaşlar, diğer rengimi de yapmıştım. Evet, umarım sizler de beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz arkadaşlar beğen butonuna tıklamayı, iki de tatlı yorum yapmayı unutmayalım. Şöyle ekranım netleşsin. Evet, şöyle tamamen göstereyim. Ara e, kısma renklendirmedim. Zaten modelimiz ağır. İsterseniz araya da küçük kirpikler yapabilirsiniz. Evet, e, kanalıma halen abone değilseniz arkadaşlar abone olup e, beni desteklerseniz sevinirim. Evet, paylaştığım videolardan da haberdar olmak için zil butonunu aktif hale getirerek paylaştığım videolardan da anında haberdar olursunuz. Evet, Instagram hesabımdan da Dilek, e, Dilek'in Göz Nuru olarak ulaşabilirsiniz. Facebook hesabımda Dilek Doğru Batman. Yapmamı istediğiniz e, modeller varsa, görüş ve önerileriniz varsa bana bu hesaplarımdan da ulaşabilirsiniz. Evet, yine vedalaşma vakti geldi. Şimdiden beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.